Kardeşlerim, Allah için yapmış olduğumuz bütün ibadetlerin karşılığını biz kabirde de göreceğiz. Mahşere çıktığımız zamanda da göreceğiz. Cennetteki dereceler de ibadetlerimize göre olacak. Teheccüdümüz, işrağımız, kuşluğumuz, beş vakit namaz tutmuş olduğumuz oruç, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim, kıldığımız namaz, hadis-i şeriflerde Resulullah öyle beyan ediyor. Nur olacak namaz. Kur'an böyle bir suret şeklinde gelip korkma diyecek. Ben dünyada okuduğun Kur'an'ım diyecek ve cennetteki dereceler dünyadaki amellerimiz de olacak. Biz bunu şimdi anlayamıyoruz. Öldükten sonra anlayacağız bunu. Bir misal vermek gerekirse anne karnındaki çocuk gıdasını göbeğinden alıyor. Anne karnında ağızdan gıdalanmıyor. Ağzı hatta kapalıdır yani. Zar çekilmiştir, kapalıdır. Şimdi o çocuk dese ki ya ben buradan doyuyorum, hani buradan işimi görüyorum. Hani göbek bağıyla. Bu ağzı Allahu Teala niye yarattı, ne işi, hani niçin yarattı demiş olsa biz de ona deriz ki ey çocuk, sen anne karnında evet göbeğinden gıdalanıyorsun ama orada kalmayacaksın. Oradan çıkacaksın sen. Dünya denen yere geleceksin. Orada ise o göbeğin hiçbir hükmü yok. Oradan gıdalanmayacaksın. Asıl gıdalanma yerin ağzın olacak. Ağzınla yemek yiyeceksin, ağzınla içeceksin, onunla konuşacaksın, gözünle göreceksin. İcabında ayak ve el fonksiyonu da yok anne karnında ama onlar da işe yarayacak dünyada. Dediğimiz zaman belki o onu anlayamıyor oradan. Ya bura ne güzel, ne başka alemi. Hani ahiret için de bu misal verilebilir. Anne karnındaki çocuk hayatı sadece o biliyor. Halbuki ona desen ki dünya hayatı denen bir hayat var. Ya nasıl olur, bundan daha güzel hayat mı olur demiş olsa, değil mi? Onun o demesiyle dünya hayatı yok olmuyor. Var yani. Yani şu an birilerinin ahiret hayatı yok demesiyle ahiret hayatı yok olmuyor. Var. Aynı bu çocuğun yok demesi gibi olur yani bu. İşte amellerimizle kardeşlerim, namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız ahirette ne işe yaradığını göreceğiz. Aynı o ağız nasıl çocuk dünyaya geldiği zaman o ağızla yemek yiyor, o gözlerle görüyor, işe yaradığını o an görüyor ama anne karnında anlayamıyor. Biz de şu an dünyada bu namazın ne işe yaradığını, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, ne karşılık göreceğimizi şu an anlamıyoruz. Ne zaman anlayacağız? Ahirete gittiğimiz zaman anlayacağız. Ve o zaman diyeceğiz ki keşke daha çok okusaydım, keşke daha çok kılsaydım, keşke daha çok iyilik etseydim diyeceğiz. Rabbim şimdiden anlamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.